Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Silvercrest markasının S C D K yedi yüz otuz el tipi dikiş makinesinin nasıl kurulduğunu ve bazı ince ayarların nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kutunun açılımından başlayalım. Daha önceden kutuyu açıp içine bakıp deneme dikişleri yapmıştım. Şimdi beraber yapalım. Öncelikle kutuyu açmadan önce kutunun içinde, kutunun üzerinde böyle bir bilgi yazmaktadır. Makinamız dört adet pille çalışmaktadır. Ama piller kutu içeriğinden çıkmamaktadır. Pilleri kendiniz temin etmek zorundasınız. Kutumuzu açtığımızda doğrudan makinamız çıkmaktadır zaten. Bir kullanım kılavuzu, bir de gerekli yedek parça aparatları bulunmaktadır. Bunları açıp baktığımızda ise iki adet mezura, bir beyaz bir siyah ip sarılı şekilde. Ardından bir yedek iğnemiz, bir de ipleri çekmek için küçük bir aparatımız bulunmaktadır. Kutumuzu bu şekilde kenara alalım. Şimdi makinede dikkat etmemiz gereken bazı kuralları anlatayım. Ne olursa olsun bu emniyet kısmı oluyor. Makinamızı beklemeye alacaksak bunu emniyetini kapatıp o şekilde kaldırıyoruz ve çocukların erişemeyeceği yerlere koyun kesinlikle. Makinamızı da bu şekilde tutup kaldırmayalım. Hani bir yere koyacaksak makinamızı son e, iğneyi aşağıda kalacak şekilde bu şekilde tutup kaldıralım. Hani yarın öbür gün çocuk gelir parmağını koyar, araya sıkışmasın. Ardından pil kısmına gelelim. Pili bu şekilde açıyoruz. Tabi normalde içinden pil çıkmamaktadır. Pilleri nasıl dört tane yan yana takarız? Hepsini artı olarak taksak olur mu? Bu şekilde olmaz. Pillerin eksi veya artı yönlerini bu tarafta bu şekilde göstereyim. Ee, yan taraflarda yazmaktadır. Örneğin bu tarafa artıyı takıyorum. Buraya eksiği takıyorum. Buraya artıyı takıyorum. Yani artı yönleri yukarı bakacak şekilde. Buraya da eksiği takıyorum. Ardından kapağını bu şekilde kapatıp ileri doğru sürüyoruz. Tık diye bir ses geldiğinde tamamen yerine oturmuş olmakta. Kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Ardından bu kısmı yukarı tekrar almak için bu buradaki yuvarlağı tekrar bu şekilde çeviriyoruz ve yukarı doğru geldi. Emniyet kapalı iken, emniyet bu şekilde kapalı iken çalışmaz. Açtığımızda ise çalışmaktadır bu şekilde.
Bu diğer profesyonel makinalardan farklı olarak tek iple çalışmaktadır. Herhangi bir ip atlama olayı olursa eğer buradaki bu vida ile iğnenizin ayarını yapabilirsiniz. Hani dikiş esnasında ip atlayarak gidiyorsa bu vidayı gevşeterek bir tornavida aracılığıyla vidayı gevşeterek iğneyi aşağı veya yukarı doğru yönlendirebilirsiniz. İp çok sıkı ise buradaki bu ayar kısmından e, ipin biraz daha gevşetebilirsiniz. Daha seri bir şekilde girip daha güzel kaliteli bir dikiş sağlayabilmeniz için. Tabii makinede ne olursa olsun nasıl bir dikiş şekli alacaksanız alın. Emniyeti önce kapatın. Gerekli e, aparatları takın veya kumaşı takın. Sonra emniyeti açın. Herhangi bir kazaya dönüşmesin. Şimdi örnek bir dikiş göstereceğim size. Makinamızın emniyeti kapalı. Bir kumaşımı aldım yanıma. Daha önceden örneklerini burada dikmiştim. Örnek veriyorum. Buradan dikelim. Makinamız kapalı iken bu kısmı yukarı doğru alıyoruz ve kumaşımızı makinamızın arasına koyduk. Emniyetini açıyorum bu şekilde ve dikmeye başlıyorum gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde dikmektedir. Bu ilk başlangıç ipi. Şimdi iğne altta kaldıysa eğer bunu bu şekilde çeviriyorsunuz. Yukarı doğru alabilirsiniz. Bu şekilde yukarı doğru aldınız ve emniyeti kapatın. Bu şekilde emniyeti kapatın. Ardından ipinizi bu şekilde kestikten sonra bunu yukarı doğru kaldırıp bu şekilde çıkartınız. Bunu söyleyeyim size not olarak. İp yukarıda kaldıysa dikişiniz sökülebilir. Ama ip aşağıda kaldıysa ip aşağıda kaldıysa dikişiniz sökülmeyecektir. Bunun bu şekilde e, dikişin tersine doğru çektiğinizde tamamen düğümlenmiş bir şekilde artık diki, e, dikişiniz sökülmeyecektir. Gördüğünüz gibi hiçbir atlama olmadan düzgün bir şekilde yapıldı dikiş. En sağlıklı olanı iğneyi yukarı kadar götürüp vidayı öyle sıkmak. Çünkü iğne tam yukarı olduğunda gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir dikiş çıkarmakta ve herhangi bir bırakmada olmamaktadır. Gördüğünüz gibi gayet sağlam bir dikiş çıkarmakta. İğnemize ipi takmak için ise arkadan bu şekilde iğnenin arka tarafından böyle ipi takabilirsiniz. İpi bu şekilde takıp böyle kenara alırsınız.
Emniyeti açıyorum ve basıyorum. Emniyeti kapatıyorum ve buradan bu şekilde iğneyi yukarı doğru alıyorum. Bu şekilde yukarı doğru alıyorum ve buradan ipi kesiyorum. Emniyet kapalı iken bunu yukarı doğru alıyorum ve çıkarıyorum. Zaten ipi, kumaşı geri getirdiğinizde ip otomatikman aşağı doğru gidiyor. Eğer ki gitmezse e, siz alttan mesela ip yukarıda kaldığında bu şekilde kalırsa eğer, göstereyim onu tekrardan. İp eğer bu şekilde yukarıda kalırsa bu dikiş sökülecektir. Gördüğünüz gibi dikiş sökülür. Ama ters çevirip alt taraftaki bu küçük yuvarlağı en sondaki yuvarlaktan böyle bu şekilde çektiğinizde bu aparat içinden çıkan bu aparat aracılığıyla dikişin yönünde bu şekilde çektiğinizde artık bu dikiş sökülmeyecektir. Gayet sağlıklı bir dikiş olacaktır. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi veya abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yararlı bir video olmuştur.